Selamlar herkese, merhabalar. Oh, bugün var ya aşırı yoğundu, aşırı aşırı böyle yoğun bir gün geçirdim. on iki saat boyunca <laughs> on iki saat boyunca türbün temizledim. Ee, zaten hani saha stresli biraz böyle. İşte sürekli hava bozuk falan gidiyor böyle. O yüzden e, bazen bekleme yapıyoruz, bazen işte servise yardım ediyoruz. E, sürekli böyle bir telaşe var. Bugün güzel bir gün geçirdim. Güzel bir gün geçirmekle birlikte çok da yoğundu benim için. Deli gibi çalıştım yani. Sürekli ipteydim. Bayağı bir yoruldum. Geldim eve anca saat işte sekiz, sekiz, sekiz buçuk gibi gelebildim. Birazdan bir dışarı çıkacağım. Dışarıda yemeyi düşünüyorum çünkü aşırı açım ve e, hazır böyle fırsatlar bulabiliyorken bugün, bu hafta uzun bir tatil var. O tatile denk geldim. Yani hazır vaktim de var. İşte e, gece geç yatabilirim. O yüzden onu dışarıda değerlendireceğim. Canlı müzik var. Burada çok beğendiğim bir bar var. E, oraya gidip e, hem bir şeyler içip hem de bir şeyler atıştırmayı düşünüyorum. Zaten böyle burası Morden şehri, yani Morden kasabası diyeyim daha doğrusu. Çünkü kasaba gibi bir yer. Çok küçük, zaten size göstereceğim. Bugün hem videoda çekeriz biraz. Yani o kasaba dediğim, yani yaşadığım kasaba o kadar böyle tatlı, işte e, böyle hani sıcak bir yer ki insanlar işte normalde mesela burada insanlar daha çok yalnız takılmayı tercih ediyorlar. Doğada olmayı tercih ediyorlar. Ama Morden'da böyle sokakta işte e, gezen insanlar,
Hey, ne haber George? C J. Arkanı kollayacağım demiştim. Çocukları da getirdim bak. Hadi arabadan inin. Hadi başlayalım çocuklar.
işte böyle sadece bir barda toplaşan, e, müzik yapan, müzik dinleyen insanlarla beraber vakit geçirebiliyorsunuz. Onlara denk gelebiliyorsunuz. O yüzden çok beğendim burayı açıkçası. Yani tam bana göre bir şehir diyebilirim. Aynı zamanda işte doğası da harika. Aynı zamanda göl var burada bir tane. Oraya da gideriz yakında beraber. Ve yürüyüş, yani yürüyüş mesafesinde her yer. beş dakikada buradan hemen e, tam merkeze inebiliyorum. İşte işlerimi halledebiliyorum. Ondan sonra bankalara gidebiliyorum. Her yer bana çok yakın şu anda. Buranın tek sıkıntısı market diyebilirim yani. Daha böyle büyük alışveriş, spesifik alışveriş merkezleri burada yok. Walmart gibi, işte Canadian Tire, Super Canadian Tire gibi, işte Drug Market gibi. Burada daha çok böyle, böyle daha bakkalımsı, daha böyle bir hani kasabavari böyle marketler var. O yüzden hani her istediğinizi bulamıyorsunuz. Ama şehirde on beş dakika uzaklıkta arabayla, istersen taksiyle gidebiliyorum. O da çok bir fiyat tutmuyor zaten yani buranın ücretine göre. Burada taksi ücretleri bu arada gayet uygun bence. O şekilde hatta dün bir alışverişe gittim. Evdeki ihtiyaçları alayım diye. Ev zaten önceki videoda da anlattım yani. Ev bayağı beterdi ilk geldiğimde buraya. Ee, o yüzden hem bir temizlik yapmam gerekti yani. Zaten çalışıyorum şu an, deli gibi temizlik yapıyorum kanat tamiri dışında.
Ee, çünkü iki ekip var. Bazen işte kanat tamiri yapıyoruz. Bazen e, türbin temizliği yapıyoruz. Ee, o yüzden hani ne, orada bir temizlik yapıp bir de gelip burada evde temizlik yapınca biraz tuhaf hissettim kendimi. Hani o on iki saatten sonra burada temizlik yapmak insana koyuyor biraz yani. <laughs> Normalde ev sahibim burayı temizleyecekmiş. Yani önceki videoda anlattım ama temizlemedi yani. Onu da anlayabiliyorum. Çocuğu falan var. Ve onlarla ilgilenmesi gerekiyor. Ama normalde yapması gereken bir şeydi yani. Hani yapması gerekiyordu. Çünkü sözleşmede falan öyle yazıyordu yani. Ona biraz üzüldüm ama yapacak bir şey yok. En azından hani evi beğendim. Şu an tekim. Bu da çok hoşuma gidiyor. Şimdi gidip karnımı doyuracağım bir. Ee, hem de bir şeyler içerim işte. Hem kendime gelirim. Cuma günü bugün. Ee, biraz keyfim de yerine gelir. Ee, Daha güzel hissederim. Bakalım. Ee, eğer güzel anlar yakalarsam, güzel bir şeyler yakalarsam muhakkak sizinle paylaşacağım zaten. Ee, Instagram'dan da paylaşmayı düşünüyorum böyle. Eğer güzel grup güzel şeyler çalarsa muhakkak paylaşacağım Instagram'dan. Beni takipte kalın. Ee, diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I.
Arkadaşlar şimdi geldim evin oraya. Tam evimin orada polis mi ambulans mı artık bilemiyorum ne var. Tam evimin orada. Şimdi bakacağım. Çok değişik durumlar var burada. <laughs> Tam da benim evin önünde. Evet. Ambulans ve polis var. Bakalım ne istiyorlar hemen. Videoyu alayım istedim. Allah Allah, niçin geldiler ki acaba ya? Çok tuhaf. Birisi mi fenalaştı acaba? Ama polis de var. Polis olmazdı o zaman. Şimdi bakacağım. Yani tam benim evin önündeler ama ışıkları da oraya bakıyor. Bakalım gidelim yanlarına. Neymiş dertleri? Polis abi derdiniz ne? Vallahi ben bir şey yapmadım abi diye geçeyim yanlarına. Hemen bakıyorum.
Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben çıkarayım efendim.
Şimdi karşıdan karşıya geçtim. Benim evin orada yaya yolu yok. Geceleyin de görmüyorlar bazen ezilmeyeyim diye. <laughs> Yaya yolundan geçtim orada çünkü fosforlu ışıklar var. Direkt duruyor bütün herkes.
Şu an iyice yaklaştım. Yani ceza kestiler, ambulans niye getirsinler? O da bir tuhaf. Belki adama test falan yapmak için de getirmiş olabilirler. Adam hastaneye gitmek istemediyse test yapmak için. Çünkü burada böyle bir şey var. Mesela sizi yakalarlarsa ve şey yaparlarsa hastaneye gidip rapor veriyorsunuz yani. Selamlar herkese tekrardan. Şimdi girdim eve. Ee, bu arada o arkadaşlar hani e, trafik kazasıymış. Baya hani kalabalıktı başı da. Açıkçası sordum da hani yardım edilecek bir şey falan var mı diye. Çünkü hemen evimin dibinde yani. Ee, hani dedim herhangi bir şey getirebilirim veya yardımcı olabilirim diye. Ee, kadın ağlıyordu zaten. Hani bir tane kadın vardı, iki tane adam vardı. Ee, bayağı bir kalabalıktı başları da aynı zamanda. Onların da hani polisler, ambulans falan. Öyle yani hani <laughs> ben de hani gerçekten <laughs> bir ara korktum, hani acaba dedim hani beni mi almaya geldiler, ev sahibim bildirmedi de falan diye. Hani bir tuhaf oldum yani açıkçası.
Heh. Evet. Üzgünüm. Frene basmayı denedim. Sigortaya bildirmeyelim, tamam mı?
Bir tırsmadım değil. Çünkü direkt evimin hemen dibindeydi yani. O şekilde yani. Şimdi de şeyden geldim zaten. E, bir canlı müziğe gittim. E, hem de bir şeyler atıştırayım istedim. Çünkü bugün çok yoğun çalıştık. E, yani yaklaşık on iki saat çalıştık. O yüzden hemen bir dışarı çıkayım işte, e, evde bir şeyler hazırlamaktansa hemen dışarıda yiyeyim, hem de biraz gezmiş olayım, video çekeyim istedim. Ee, bu arada grup mükemmel çalıyordu. Yani gerçekten hayatımda dinlediğim en iyi gruplardan biri diyebilirdim. Yani diyebilirim çünkü hani gerçekten iyi çalıyorlardı ve şey gibilerdi yani, ünlü gibilerdi, profesyonellerdi yani, onu söyleyebilirim. En sevdiğim şarkıyı da çaldılar. Yani en sevdiğim şarkılardan biri Just the Two of Us. Ee, onu da paylaştım Instagram kanalımdan. Dinlemek isterseniz Instagram kanalıma beklerim. Ee, orada orada da sürekli zaten paylaşıyorum ama onun da tam halini paylaştım yani şarkının. Güzel denk geldi o da böyle. Tam içeri girdim işte oturdum, hani dedim bir video çekeyim. O arada en sevdiğim şarkılardan birini çaldılar ve çok mutlu oldum ve çok çok da güzel söylüyorlar yani. <laughs> Öyle güzel bir an yaşadım orada da.
Ee, öyle yani güzel geçti gecem. Şimdi de geldim çünkü çok yorgunum. Hemen dinleneyim istiyorum. Bir an önce uyuyacağım hemen. Bir yoga yaparım ilk önce, sonrasında uyurum. Bu şekilde yarın ve yarından sonra tatil olacak bana. Ee, uzun bir tatilim var. Ee, bakalım güzel videolar çekeceğim. Beraber şehri gezeriz hem. Şehri de gösteririm size. Şimdilik bu kadar. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ah, söylemeyi unuttum. Unutuyorum hep söylemeyi. Arkadaşlar, başka videolardan gelenler veya işte kanalıma ilk defa ziyaret edenler, lütfen beni takip edin, takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Haftada en az iki tane video çekeceğim size bundan sonra. Zaten önceden de söylemiştim. Bu planım devam edecek. Bunda istikrarlıyım. Yani kafama koyduysam yaparım, biliyorum. O yüzden takipte kalın. Beraber büyütelim kanalımızı. Güzel yerlere gelelim. Hep beraber hem eğlenelim hem de öğrenelim. Güzel olur yani. O yüzden muhakkak desteklerinizi bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın bu yolda. Görüşmek üzere.